Bazı şeyler bittiğinde değil, yarım kaldığında daha uzun yaşar. Yarım kalabildikleri için kıymetlidir. Tıpkı yarım bir heykel gibi. Eksikliği tamamlanmışlığın yerini alır. Orada bir boşluk vardır ama o boşluk aslında anlamın kendisidir. Bir film tam ortasında kesilse, bir cümle son kelimesini söyleyemese, o boşluk, o eksiklik zihnimizde dönüp durur. Belki de bundan dolayı insan tamamlanmaktan korkar. Çünkü bir şey tamamlandığında biter. Bitirmekse onu kaybetmektir. Bir kitabı kapattığında artık o dünyaya geri dönemezsin. Bir ilişki bittiğinde artık o ihtimal yok olur. Bu yüzden bitirmeyiz. Yarım bırakarak kendimize sonsuz bir devam etme ihtimali bırakırız. Çünkü yarım kalan çoğu zaman bir boşluk gibi görünür ama hala içinde bir umut barındırır. Bitmemiş olan sürebilme ihtimaliyle yaşar. Bitmeyen bir cümlede, söylenmemiş bir sözde, yazılmamış bir son satırda hep bir olabilirlik hissi vardır. Bu yüzden bazı filmlerin sonu açık bırakılır. İnsanın yarım kalma hali sonsuz bir tamamlanma arzusunun yansımasıdır. Tam olamayacağını bilerek yaşar ama yine de o yönde çabalar. Aslında bu çaba tamamlanmaktan çok daha değerlidir. Yarım kalan şeyler bizi bitirmediği için güçlüdür, tamamlamadığı için diri tutar. Çünkü insan bazen eksik kaldığı yerden büyür. Bıraktığı şeyi yarım kalmış diye küçümsememeli insan. Belki en büyük bütünlük o eksik parçaların içinde gizlidir. Bu yarımlıklardan bir kimlik inşa edebiliriz. Tamamlanmışlığı kapanmış bir hikaye gibi düşünebilirsiniz. Ama yarım kalanlar hala açık dosyalar gibi belleğimizde çalışır, kendimizi yeniden yazmamıza neden olur. Belki de hayat denilen şey, bitti sanılanların aslında hala bir yerlerde devam ettiği o sessiz dosyadır. Yarım kalmış bir defter, hiç okunmamış bir mesaj, gönderilmemiş bir posta, hepsi başka bir versiyonumuzun kanıtı gibidir. Belki o mesajı okusaydık ya da postayı gönderseydik başka bir hayat çizgisine savrulacaktık. Ama göndermedik ve işte tam da bu yüzden hala acabalarla düşünüyoruz. Yarım kalan şeyler bizi suçlulukla değil, garip bir aidiyetle sarar. Sanki içimizde küçük bir mezarlık gibidir onlar. Her bitmeyen proje, her okunmamış kitap, her unutulmuş dost o mezarlıkta sessizce bekler, ne diridirler ne ölü, tıpkı bizim gibi. Arada kalmış, sürekli erteleyen, sürekli sonraya sığınan varlıklar gibi. Yarım kalan şeylerin bize öğrettiği en büyük ders belki de şudur. Hayat hiçbir zaman tam olmaz. Belki de olmamalıdır. Çünkü her şey tam olduğunda hiçbir şey kalmaz. Yarım kalmak hayata bir nefes alanı bırakmaktır. Tamamlanmamışlığın içindeki sonsuz ihtimalleri korumaktır. Ama bunu unuttuk. Her şeyin bitmiş, kapanmış, paketlenmiş olmasını istiyoruz. İlişkilerde, işlerde, projelerde hep o tamamlanmış hissini arıyoruz.
Kapitalist çağ bize sürekli tam olmayı, mükemmel bitirmeyi öğretir. Eksik, kusurlu ya da yarım kalan şeyleri zayıflık sayar. Oysa hayatta hiçbir şey tam değildir. Doğa bile her an dönüşüm halindedir. Hiçbir mevsim sonsuza dek sürmez. Ama biz bu çağda tamamlanmış olana tapar hale geldik. Yarım kalmış bir şeyle karşılaşınca huzursuz oluyoruz. Yarım kalan iş, başarısızlık, yarım bırakılmış bir hayal, boşa geçmiş zaman sayılıyor. Byung-Chul Han buna performans toplumu diyor. İnsan artık kendi üzerinde bitmeyen bir proje gibi çalışıyor ve sonunda bitmemesi gereken her şeyi bitirerek öldürüyor. Halbuki eksiklik varoluşun en gerçek halidir. Tamamladığımız her şeyin içinde ölüm, yarım bıraktığımız her şeyin içinde hayat vardır. Bu yüzden yarım kalan şeylerden utanmamalı insan. Onları birer başarısızlık değil, hatırlatıcı olarak görmeli. Bitirmeye değil, yaşamaya dair bir davet gibi. Yarım kalmak aslında en insani biçimimizdir. Eksik, arayışta ve hala umutla. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.